Sizin için alacağım bütün tiyoları az sonra. Telefonumuz varmış. Telefonumuzu alalım. Sizin evliliklerdeki kurtarma, gerçekten evliliklere yön verme sistemlerinizi çok duyuyoruz ilişkilere. O yüzden biz burada da sizden rica edeceğiz. O yöntemleri bizimle paylaşın lütfen.
Tabii ki, tabii ki paylaşacağız.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
İyi günler Nur Hanım. İyi programlar diliyorum.
İyi günler. Sağ olun. Buyurun.
İyi günler, hoş geldiniz.
Evli misiniz?
<laughs> Evliyim. 20 yıllık evliyim.
Oo maşallah.
Ben hocama bir soru soracaktım.
Tabii ki.
Soru soracaktım demenize gerek bile yok. Açın hemen direkt sorun.
Aynen direkt burada.
Vakti çok iyi değerlendirelim.
Evet.
Hızlıca.
Tamam.
Buyurun.
Tamam, hemen konuya gireyim o zaman. Ben 20 yıl önce evlendiğimde nikah salonundan altınlarım çalındı.
Aa,
Ben bunu hiç sorun etmedim. Fakat 20 yıl sonra bir dizi izlerken bunun tabii bu arada sorunlarla yaşadık. Kusura bakmayın.
hayır.
Hatırladım o yüzden. Bunu sorun etmedim ben hiçbir zaman. Fakat 20 yıl sonra bir dizi izlerken annesinin babasının zoruyla evlendiğini söyledi. Ve ben de o zaman o sinirle şey dedim. Hani söyleyip hani o kadar normal söylüyor ki hani basit bir olaymış gibi. O zaman dedim tamam dedim. Madem bu kadar zoruna gitmiş, hani zorla evlenmişsin. Bunu bana değil annene babana söylemen lazımdı. Ayrıyeten bunu tutmuşsun tutmuşsun 20 yıl boyunca şimdi mi söylüyorsun? Hani neden daha önce söylemedin dedim. İki çocuğumuz da var.
Ne dedi?
Sonrasında işte ben de şey dedim. O zaman dedim bana ait olan bütün haklarımı ver. Bu zamana kadar. Ben bugün hani annem babamın elinde olsam bir işte çalışmış olsam emekli olurdum. Benim hiçbir şeyim yok dedim yani.
Evet.
Falan. Onları istiyorum dedim, şey yaptım. Ondan sonra sen ne kadar çok şey istiyorsun falan dedi böyle. Geçiştirdim ve ben çok kırıldım o zamandan beri. Çok da parlak bakmıyorum yani artık.
Hı hı. Altınları kim çalmış?
Ve
Haber var mı altınlardan?
yok maalesef işte bulunamadı, edilemedi.
Gitti.
Ve daha sonrasında ben takılan paraları da hani ailesi aldı. Sonra durumları o zaman biraz sıkıntılıydı. Kolumda kalan iki bileziği de hani şey için vermiştim. Kira sıkıntıları vardı. Hani ben de o evde hep beraber yaşıyorduk o sırada. Hani ben de yardımcı olsun diye onları da verdim.
Evet.
İyi niyetinde.
Evet, 20 yıl sonra gelen bir dizi izlerken gelen bir gerçek. Kocası dönüp diyor ki 20 yılı tokat gibi suratına patlıyor. Ben aslında seninle severek evlenmedim. Zorla evlendirildim.
Yıllardır saatim işlemiş, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum dediği şey. Ya da rahmetli babaannemin masallarda anlattığı az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir baktım ki bir arpa boyu yol bile gitmemişiz. Bu hikayeleri o kadar çok dinliyorum ki. Tabii şunu merak ediyorum. Bir kadın kendisini sevmeyen bir erkeği nasıl anlayamaz? Nasıl hissedemez?
Olabilir, çok oyuncudur. Anladınız mı hiç?
O zaman da şu soru aklıma geliyor.
İki çocuk yapmışlar.
20 yıl boyunca nasıl bir profesyonel oyunculuk ki hazerde, seferde, varlıkta, yoklukta, her koşulda bu oyun oynanmaya devam etti.
Siz hiç anlamadınız mı kocanızın sizi hiç sevmediğini?
Zaten hocamın hani güzel hani anlatımlarında hani ben de daha sonrasında narsist olduğuna karar verdim yani bu anlatımlarından sonra. Çünkü ben bir narsistle yaşamışım, evet. Anlaşılıyor mu? Farklı durumlar hani farklı şekilde yaşandı ama hani anlamlandıramadım ben o zaman da.
Zordur bir narsistle yaşamak.
Sonrasında
Bir narsistle yaşamak kendini intihar etmek gibi bir şey yani. Değil mi hocam?
Bir narsistle yaşamak zor. Fakat şöyle, şimdi bir hayal dünyası, bir fantezi dünyası kuruyor. Kadınlarda bu çok daha belirgin, kusura bakmayın. Zaten kız çocukları da öyle değil midir? Bir evcilik oyunu kurarlar. Oğlan çocuğunu getirir, gel burada oynayacağız. Oğlan haylaz kalkmak ister falan. Kızlar otur bakayım der falan. Mızıkçılık yapma. Şimdi adam da o oğlan çocuğu gibi mızıkçılık yapıyor. Oynuyormuş gibi yapıyor. Hanımefendi de oyunu ne yapıyor? Devam ettiriyor. Bir sahne, bir dekor, çocuklar vesaire. Esasında bu bir oyun. Her iki tarafın da katıldığı bir oyun yalnız. Şimdi tutup da adam narsist işte deyip her şeyi ona yüklemeyelim. Bu bir oyun. Oyun kuruldu. Adam 20 sene sonra mızıkçılık yaptı. Ben de artık oynamak istemiyorum dedi. Ama 20 yıl beraber oynadılar. Ne diyor?
Beraber oynamadılar hocam.
Beraber oynadılar.
Hayır, beraber oynamadılar.
Hayır, beraber oynadılar.
Kadıncağız
Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Beraber oynadılar. Kadın
yani niye oynasın? İki tane çocuğu var kadının. Kadın kocası diye dört elle sarılmış.
zaten işte iki tane çocuğu olduğu için oynuyor.
Onu oynayan o adam.
Gidebilecek yeri.
Madem sevmiyorsun niye iki tane çocuk yapıyorsun? Ya burada bile kadına bir şey çıkartıyorsunuz. Kadıncağız gözyaşı.
Çünkü soruyu soran kadın. Şimdi adam sorsaydı adama da başka şeyler söyleyecektim. Kadın sorduğu için, hanımefendi sorduğu için hanımefendiye diyorum. Bunu da niye söylüyorum? Artık oyunu bırakalım. Artık gerçeklikle yüzleşelim. Şimdi eşinin gerçeğiyle eşinizin gerçeğiyle yüzleştiniz, öyle değil mi?
Şimdi burada daha acı ve yüzleşmesi çok daha zor olan bir gerçeklik daha var. Bunu da aşarsanız hayatınız bambaşka bir evreye girecek. Bakın. Hatta boşanın falan da demiyorum size. Kalın bu evliliğin içerisinde.
Hı hı.
Çünkü boşanmak çözüm değil. O acı gerçekliğine kendi gerçeğiniz. Evet hocam, ben de 20 yıl boyunca bu oyunun bir parçası oldum. Aslında fark ettim ama fark etmemezlikten geldim. Duydum, duymamazlıktan geldim. İçimde bir ses hayır bu değil dedi ama o sese arkamı döndüm. Hocam ben de bunun bir parçası oldum ve ben artık bu oyunu oynamayacağım. Ben gerçekliğe geçeceğim ve kendime döneceğim. Zayıf yönlerimi tespit edeceğim. Zaaflarımı fark edeceğim. Bunları düzeltebildiğim kadarıyla düzelteceğim. Düzeltemediklerimi yöneteceğim. Ayağa kalkacağım, toparlanacağım, kendim olacağım. Değişeceğim. Deyin. Bakın size şunu söylüyorum. Bir sene sonra yine görüşelim ve bunun için de emek, kaynak ve zaman harcayın. Şunu diyeceksiniz bana. Hocam bana bir sene önce seni sevmiyorum diyen eşim gözünü benden ayıramıyor.
Ya bunu <laughs> ya hocam ya anlatıyorsunuz anlatıyorsunuz bir türlü anlamıyorum ben onu. Ha, bende mi bir tuhaflık var ya? Nasıl ayıramıyor, nasıl yapıyor?
Ya bir erkek bir kadından gözünü ayıramaz.
E ayırıyor.
Ayıramaz.
<laughs> Ayırıyor.
Ama kadın o kadınlığını hissetmiş, o kadın olmayı başarmış, kendinin arkasında duran o özgüveni kendi iç dünyasında var etmiş, <clears throat> çocuksu bir tutumla eşini tutunmaya çalışan, ona sığınmaya çalışan birisinden bahsetmiyoruz. Mağrur, kendi ayakları üzerinde duran.
Bir dakika o zaman bir reklama gidelim gelelim. Şu gerçekten o eşimizin gözünü bizden ayıramama halini siz bize biraz daha açık anlatırsanız bende problem var herhalde.
Olur anlatayım, tamam. Anlatayım, tamam.
Ben anlamıyorum galiba.
Anlatayım.
Hocam şöyle reklam arasına baktım da herkes gerçekten o kadın olma yöntemini Nurcum öğrenmezsen bir daha seni izlemeyeceğiz <laughs> diyorlar. Sabahtan beri soruyorum o kadın olmak yani aranılan, özlenen, hep aranan, yol gözlenen.
Evet. Evet. O kadın aldatılamaz. O kadının sınırları çiğnenemez. O kadının dokunulmazlığı vardır. Çünkü o kadın çok değerlidir. Kaybedildiği zaman bir daha elde edilemez. Nadidedir. Kırıldığı zaman kıran tarafından kolay kolay tamir edilemez.
Hepimiz bu tarif ettiğiniz kadın olmak istiyoruz da o kadın o kadın nasıl oluyor?
Evet. Evet. Zirvedeki o kadın. Bir erkeğin o canhıraş uğraşı neticesinde zirveye ulaştığında kazandım dediğinde orada göreceği o kadın.
Bir telefonumuz var, o kadınla devam edeceğiz. Alacağım, söz veriyorum yani yayın bitmeden o kadının tarifini alacağız.
Hadi bakalım.
Alo.
Alo, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Buyurunuz.
Hocamı gördüğüm için çok sevindim.
Eyvallah.
Ben de onun her zaman takipçisiyim
Ne güzel.
Ne güzel.
Instagram'da. 19 yıllık evliyim. Kocam çok kıskanç birisi. Sizin dediğiniz gibi hani belki beni çok takdir ediyor olabiliyor, bilmiyorum. Yani çok kıskanıyor. Arkadaşlarımla dahi görüşmemde zamanımı onlara harcamamı istemiyor. Bir de ara ara beni kıskandırmak adına mı bilmiyorum. İşte çalışanları över. Yani çok çalışan kadınları, böyle güçlü duran kadınları, işte şöyle çalışıyorlar, para kazanıyorlar, kocalarına destek oluyorlar diye.
Klasik baba taktikleri bunlar. Hani komşunun kızını över ya, ya da komşunun kızını över ya, ya bunu niye böyle yapıyorsun? Çocuğu motive etmek için yapıyorum der.
Bir dakika ama benim kocam, siz demiyor musunuz peki o mesela işte Ayşe'yi Fatma'yı överken hayatım doğru söylüyorsun ben de çalışayım demiyor musunuz? Ben olsam derim mesela.
Diyorum, evet ben de çalışacağım zaman böyle kendimi hazırlıyorum, işte çalışacağım, üniversite okuyayım, benim de böyle daha alanım geniş olsun, güzel bir işte çalışayım diye ilgilerimi söylediğim zaman kıskanıyor bu sefer.
Ne diyor? Ha. İstemiyor mu?
Yine hayır ben seni çalıştırmam diyor.
Evet.
Böyle bir kitaplık yaşıyoruz.
Şimdi bir baba, bir kocayı değil, sanki bir babayı tarif ediyorsunuz gibi. Bu bir erkek kadınını böyle kıskanmaz.
Nasıl kıskanır?
O koruyuculuğunu, kollayıcılığını artırarak, erkekliğini yükselterek, sözünü değil özünü yükselterek, kadınını baskılayıp, onu eve kapatıp, onu hapsederek değil, onu sarıp sarmalayarak kıskandığını gösterir. Ona verdiği değeri artırarak kıskandığını gösterir. Onun ne kadar şanslı olduğunu ona ispatlarcasına onun için emek, kaynak ve zaman harcayarak kıskandığını hissettirir kadına.
Hı hı.
Ama baba böyle kıskanmaz. Baba der ki dışarı çıkmayacaksın, şuna görüşmeyeceksin, bak falancanın kızına, bak filancanın oğluna, onlar çalışıyorlar, onlar şöyleler böyleler. Bu bildiğimiz ebeveyn çocuk ilişkisi eksenine kaymış, çiftlerin farkında olmadan birbirlerine ebeveynlik yaptığı ve bu esnada da parmak sallayıp ayar verdiği bir ilişkiyi tarif ettiniz ne yazık ki.
Düzelir mi?
O kadın olursa düzelir.
Ay hocam <laughs> yemin ediyorum. Ya.
Evet. O kadın olmak demek şu.
Şimdi düşüp bayılacağım.
Eşine dönüp şunu diyecek. Kal ile değil, haliyle. Ben artık bu oyunun bir parçası olmak istemiyorum. Benim artık senin bana vereceğin şefkate de ihtiyacım yok. Ben içimdeki çocuğu buldum, onu sardım, sarmaladım. Onun yoksulluklarının farkındayım, o bende. Ben artık o kadınım. Sen de o erkeksen gel yanıma. Değilsen kusura bakma diyecek. Ama bunu diliyle değil, haliyle söyleyecek. O yeterliliğe kavuşacak. Bunun için ne yapacak? Dişil enerjisini yükseltecek. O kadınlığını keşfedecek. Aurasını yükseltecek.
Nasıl keşfedeceğiz? Nasıl yükselteceğiz?
Aa, evet.
Yani burada bir şey var, onu bir türlü siz bize söylemiyorsunuz program başından beri.
Şimdi var. Şimdi içeride var. Bakın burada EFT
Ay.
çok önemli bir uygulama. İçeride olanı açığa çıkartmaya çalışıyoruz.
EFT.
Bir, bakın. Bu dışarıdan elde edilecek bir şey değil. Hocam ne giyelim, ne yiyelim, ne içelim, ne sürelim falan. Aa, bu içeride olan bir şeyi açığa çıkarmak. Harabat ehlini hor görme zakir. Defineye malik viraneler var diyor. Şair. Ne güzel söylemiş.
Ne diyor yani?
Virane olmuş, kadınlığından eser kalmamış. Hani diyor ya o eski halimden eser yok şimdi.
O eski halinden eser yok şimdi.
Ha, aynen.
Arabeske bağladık.
Onu hiç hor görme. O defineye malik. Yani bir kadın eli nasırlıdır, beli bükülmüştür, saçları birbirine karışmıştır, üçlü toz toprak içindedir. Ama onda bile o kadınlık özü var. Ne yapacağız? Hop içeri gireceğiz. Ve başlayacağız şu iman tahtasına şuraya vurmaya. Ben o kadınım.
Ben o kadınım.
Zirvedeki o kadın.
Zirvedeki o kadınım.
Evet. Bir erkeğin binbir uğraş neticesinde zirveye eriştiğinde göreceği, orada bulacağı o kadın benim.
Aklımda tutamadım, bir daha söyleyeyim.
Zirvedeki kadın benim.
<laughs> Ama az önce öyle demediniz. Bir erkeğin
Canhıraş uğraşı neticesinde zirveye çıktığında orada göreceği, bulacağı kadın benim.
canhıraş uğraşı neticesinde zirveye çıktığında benim
Evet, onu bekleyen o ödül, o kızıl elma, o elmas benim. Uğruna emek, kaynak, zaman harcanası.
uğruna emek, kaynak, zaman harcanası,
Bütün bunlara değecek o kadın benim.
bütün bunlara değecek o kadın benim.
Evet. Evet.
Benim.
Biricik, özgün, arzunun odağı.
Biricik, özgün, arzunun odağı.
Evet, arzunun odağı. Bir erkeğin birlikte olmaktan ötürü kendini ayrıcalıklı hissedeceği, birlikte olmaktan ötürü kendini ayrıcalıklı hissedeceği Ve birlikte kalabilmek için, bakın, birlikte kalabilmek için çaba sarf edeceği o kadın benim.
Bir erkeğin birlikte olmaktan ötürü kendini ayrıcalıklı hissedeceği Ve birlikte kalabilmek için çaba sarf edeceği o kadın benim.
Benim o kadın.
Benim o kadın.
Evet.
<laughs> Hocam bunu demekle o kadın olacak mıyız?
Bu. 40 defa deli dersen deli, veli dersen veli. Hocam diyor.
Ben hala vuruyorum ama yalnız. <laughs>
Ha ha <laughs> evet.
Konu bitti.
Çünkü niye? İyi geldi. İyi hatırladın.
Ama zaten timusa vurmak böyle iyi gelmez mi insana?
İyi gelir. Fakat ne söylediğin de önemli. Şimdi hafıza-i beşer nisyan ile malüldür derler. Ne demek? Kadınlara kadınlıkları unutturuldu. Kim tarafından? Babaları ve anneleri tarafından unutturuldu. Onlar yarış atları gibi böyle kulvara sokuldu ve erkeklerle yarışa sokuldular, rekabete sokuldular. Ve bu esnada o dişilliklerini kaybettiler, eril enerji yüklendiler, östrojenleri azaldı, testosteronları yükseldi. Dolayısıyla çekiciliklerini kaybettiler.
Peki bu EFT yöntemiyle östrojenimi de arttırabilir miyim kadınlığımı?
Kesinlikle artırıyor.
Orada ne söyleyeceğiz?
Kesinlikle artırıyor. Bu söylem otomatikman östrojeni arttırıyor.
Ha, o kendiliğinden.
Tabii, kesinlikle. Yani bu şu demek. Senin var olabilmek için rekabet etmene gerek yok. Senin var olabilmek için çok güçlü olmana gerek yok. Senin var olabilmek için kendi paranı kazanmana gerek yok. Çünkü seni uğruna emek, kaynak, zaman harcayacak. Variyetini senin ayaklarına serecek. Senin için canını vermeye hazır erkekler var. Ve sen onların odağındaki kadınsın. Bunun için bu sana sunulmuşken bir daha sen uğraşma. Ha, okuyacaksan oku, çalışacaksan çalış ama ne için?
Ama siz kadını çok acayip bir yere oturtuyorsunuz burada. Yani sırf erkek için.
Erkek için değil.
Ne onun için sırf uğruna bilmem ne. Ben mesela hayatta yok muyum kadın olarak?
Erkeğin ona sunacağı şeyler için. Ve tabii ki dolayısıyla da kime? Kime?
Kendine.
Yavrusuna, çocuğuna.
Ha, yavrusuna.
Hadi tamam. Tamam kadınlar modern zamane kadını, ben istemiyorum bunları. Yavrularım var. Yavruların için iste. Hani kadın annelik değil mi? Yavruların için iste.
Tabii. Tabii anne mutlu, çocuklar mutlu.
Abi bu çocuklar mutlu. Çocuklar bakıyor, aa annemiz değer görüyor. Babam annemin gözlerinin içine bakıyor, hediye alıyor, doğum gününü unutmuyor, evliliğin yıl dönümünü unutmuyor.
Tabii. Her şeyi.
Onun için onu koruyor, kolluyor, kıskanıyor. Ama işte bu şekilde kıskanıyor.
Peki.
Öyle onu eve kapatarak değil.
O çocuk kendini değerli hisseder. O çocuk kendini huzurlu ve güvende hisseder. Bakın ne kadar güzel oldu. Öbür türlü anneyle baba rekabet içinde itiş kakış. Sen şunu yap, ben bunu yap. Sen şu parayı verdin, ben bu parayı verdim. Çocuk orada sinmiş bir kenarda başımın çaresine bakmalıyım diyor.
Peki hocam sizin yöntemleriniz çok iyi ve gerçekten çok etkili. Biz kadınlara başka örnekler de verseniz. Hani bu EFT tamam güzel. Başka mesela ne yapalım? Hazır sizi yakalamışken burada.
Şimdi koku önemli.
Ha, kokudan bahsettik.
Afroziyak kokular önemli. Ama böyle yayılan parfüm değil. Çevreyi etkilemeye yönelik, erkeğin aklını başından almaya yönelik kokular değil. Aksine kadının aklını başına getirmeye yönelik kokular.
Onlar neler?
İşte o afroziyak etkili. O kokuları bulacaksınız. Piyasada var. Parmağınıza damlatacaksınız. Ve bu EFT'yi onunla yaptığınız zaman bu ne? O duyguyu hem daha kolay yakalıyorsunuz. Ondan sonra yakaladığınız o duyguyu da <coughs> güçlendirmiş oluyorsunuz. Onun içindeki o bitkisel özütlerin etkisiyle frekansı yükseltmiş oluyorsunuz bu şekilde. İçinize var edeceksiniz. Dışarıdan hiçbir şey beklemeyin.
Tabii.
Hiçbir şey beklemeyin. İçinizde var edeceksiniz. İşte o kokuyu kullananlar, benim EFT yöntemimle birlikte yapanlardan mesaj biraz önce okuyordum. Hocam diyor, o trafiği durduran bir kadın anlatmıştım, hatırlıyorsunuz değil mi?
Geçen sefer programda anlatmıştınız.
Evet, aynen. Trafiği durdurmaya başladım hocam diyor.
Şimdi bilmeyenler için bir daha söyleyelim. İlk defa bizi izleyenler vardır.
Ha, tabii. Şimdi yıllar önce bana bir kadın geldi.
Trafiği durduran kadın. Hı.
Hocam dedi, ben dedi bir ortamda hem cinsinin hem de karşı cinsin ilgisini çok fazla çekiyorum ve bundan rahatsızım dedi. Evlenemedim dedi. Hem cinslerin beni kıskanıyor, erkekler de benim yüzümden birbirleriyle kavga ediyorlar. Tamam, baktım kadına, evet hoş bir kadın ama o anlattığı etkiyi ortaya çıkartacak bir şey göremedim. Hani görünürde. Sonra konuştukça şunu fark ettim. Kadında müthiş bir aura var.
Hı hı.
Aura bambaşka bir şeymiş. Hani aurası güçlü derler ya. Zaten o hissediliyor. Kapıdan içeri girdiği anda böyle bir rüzgarla beraber giriyor. O böyle sana bam diye çarpıyor adeta. Dedim ki, ha hocam dedi, trafiği durduruyorum ben dedi. Tam da son seans dedim, gel beraber çıkalım dedim. Kadıköy'deyim, Bahariye'deyim. Şeye aşağı doğru iniyoruz, Boğa'ya doğru. İnsanlar öyle dönüp bakıyorlar. Sadece erkekler değil, kadınlar da bakıyor. Tam Boğa'nın oraya indik.
Trafik durdu. Durdu. Arabalar yavaşladı. Herkes kadına bakıyor. Hani böyle trafik kazası.
Kıyafetinden dolayı falan değil yani.
Hayır, kadın orta üst diyebileceğimiz, kıyafet olarak da orta üst diyebileceğimiz. Ha şunu söyleyeyim. Pantolonlu değildi. Spor ayakkabılı değildi. Etekli ve topuklu ayakkabılıydı. Endamı vardı. Yürüyüşü kadınsıydı. Çok kadın. Çok kadın. Bakın çok güzel değil. Çok seksi değil. Ama çok kadın. Çok şu. Trafik orada durdu ve bunu ben anlatıyorum insanlara. Şimdi bu EFT'yi yapan ve o kokuyu, o esansiyel yağı kullananlara da soruyorum. Trafiği durduruyor musun diye. Geçen bir tanesi bana hocam diyor trafik kazası fotoğrafı atmış.
Hocam bize de getirin şu kokuyu.
Getireyim.
Trafiği durdur.
Tabii kesinlikle.
<laughs> Nasıl ya?
Kesinlikle. Bir tanesi biraz önce hocam diyor aylar önce bir ajansa diyor başvuru yapmıştım diyor. Unutmuşum diyor. O kokuyla esansiyel yağla birlikte diyor EFT'yi yaptım diyor. Ajanstan çağırdılar. Şimdi bakın bu şöyle. Şimdi ajanstakiler onu görmediler, onu duymadılar.
Allah Allah.
Ama bu evrene
O enerjiyi yayıyor. Çok inanırım ben buna. Evrene o enerjiyi yaymak.
kesinlikle yayıyor o enerjiyi.
Hocam bir dahaki gelişinizde bize de getirirseniz o kokudan biz de
Tamam tabii ki getiririm. Ne demek? Esasında bugün getirmem gerekiyordu.
EFT'yi <laughs> yapalım. Tık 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 tık.
Evet. Esansiyel yağ ve transderm içeri etki eden bir yağ. Etrafa yayılıp insanları kokusuyla etkileyen değil, sizin auranızı yükselten bir yağ bu.
Yani buraya vurduğumuz zaman ve o cümleleri tekrar ettiğimiz zaman enerjimiz değişiyor.
Kesinlikle. 40 gün yapacaksınız bunu sabah ve akşam.
Bu
İçinizden itiraz gelecek. Bazıları diyor ki hocam diyor o esansiyel yağ sürüyorum, EFT yapıyorum, sıcak basıyor diyor. Ne o?
ne o?
Ateş basıyor.
Afrodizyak mı?
Hayır.
Ne o?
Korku. İçindeki o çocuk korkuyor, bilinçaltı korkuyor. Bir dakika ya diyor, ne yapıyorsun sen diyor. Dikkat çekeceksin diyor. Dışarı çıktığın zaman herkes sana bakacak. Bir ortama girdiğin zaman ilgi çekeceksin diyor.
Aa.
Diyorum ki devam et, doğru yoldasın diyorum. Ve bir müddet sonra o azalıp kaybolup gidiyor.
Ama 40 gün yapmamız gerekiyor bunu.
Sabah ve akşam o benim karışımım esansiyel yağı kullanarak <clears throat> bu sözleri bir defa söylemek yeterli.
Sabah akşam. Kaç dakika böyle? Bir defa.
Bir defa, sabah bir defa, akşam bir defa o esansiyel yağın içerisindeki o paçulisi, sümbül teberi, bergamotu, portakalı, vanilyası, bunların hepsinin farklı etkileri var.
O kadın benim.
O etkilerle birlikte o etrafa yayılıyor. Seni görmeyen, seni duymayan, aynı mekanı paylaşmadığın insan bile sana dönüyor.
Enerji. Enerjin değişiyor.
İşte örneği.
O kadın siz olmanız dileğiyle.
Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederim.
Eyvallah, ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok keyifli ve ilişkilerimizde yol gösteren çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayında o kadın olabilmenin ayrıntılarına devam edeceğiz.